Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün kanalda bana sıkça sorulan sorulardan biri olan temettü yatırımcılığı mı yoksa büyüme yatırımcılığının mı daha iyi bir yatırım stratejisi olduğunu, iki stratejinin biz yatırımcılar için ne anlama geldiğini, iki stratejinin de yatırımcılar için avantajları ve dezavantajlarını ve kendi yatırımcılık tecrübelerimden de yola çıkarak hangi stratejinin hangi amaçla yatırım yapan insanlar için daha kazançlı bir yatırımcılık stratejisi olabileceğini sizinle paylaşarak her hafta olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer bunun gibi yatırımcılık üzerine hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonra GrønTV'de yatırımcılık hakkında bana sorular da sorabileceğiniz videolarımı da oradan takip edebilirsiniz. Hem hisse senedi hem de dilediğiniz kripto para birimine kolayca ulaşabileceğiniz yatırım platformu ve işbirliğimiz için ortağa teşekkür eder. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalda daha önceki videolarımda da sıkça bahsettim. Ancak yine de tekrar kısa bir hatırlatma geçersek, temettü yatırımı düzenli olarak karının bir kısmını hissedarlarına temettü adı altında ödemelerle dağıtan şirketlere yatırım yapma stratejisidir. Temettü yatırımcılığı genellikle istikrarlı gelir akışı sağlamak isteyen yatırımcılar tarafından tercih edilip genellikle düşük riskli bir yatırım stratejisi olarak görülmektedir. Benim de iki bin yirmi birin Kasım ayından beri izlediğim strateji olan temettü yatırımcılığı, özellikle borsada fiyatlarda ne olursa olsun aylık nakit akışına değer veren yatırımcıların izlediği bir stratejidir. Ve genellikle olgun ve finansal olarak güçlü firmaların temettü ödemesi nedeniyle de bir o kadar güvenli bir yatırım stratejisidir. Madalyonun diğer tarafını çevirip bakarsak, büyüme yatırımcılığı dediğimiz yatırım stratejisi de gelirlerini, karlarını ve piyasa payını hızlı bir şekilde arttırma potansiyeline sahip şirketlere odaklanan ve hissenin nakit akışı sağlamasından çok fiyatını arttırmasına odaklanan bir yatırım stratejisidir. Bu şirketler genellikle teknoloji, biyoteknoloji ve yenilenebilir enerji gibi günümüzde hızla büyüyen sektörlerde yer alır ve bu yatırım stratejisindeki amaç hisselerin fiyatlarındaki artışla portföy değerini arttırarak uzun vadede bu hisseleri karla sattıktan sonra para kazanmaktır. Yani en temel seviyede büyüme yatırımcılığı hisse fiyat artışına öncelik verirken temettü yatırımcılığı kar paylarının düzenli ödenmesine ve nakit akışının devamlılığına önem verir. Görebildiğiniz gibi hem temettü yatırımcılığı hem de büyüme yatırımcılığı birçok farklı özelliklere sahiptir ve bu nedenle her yatırımcının yatırımcılık amacı ve finansal hedefleri farklı olduğu için herhangi bir stratejiye en doğru yol budur demek de pek mümkün değildir. Ancak gelin hep beraber iki yatırım stratejisini de inceleyerek finansal amacınıza göre hangisinin size daha uygun olabileceğini konuşalım. Videonun başında da bahsettiğim gibi İngilizce'de dividend investing adını verdiğimiz temettü yatırımı karının bir kısmını düzenli olarak hissedarlarına dağıtan şirketlere odaklanır. Bu yatırımcılıktaki ana hedef Borsada ve ekonomide fiyatlara ne olursa olsun istikrarlı ve güvenilir bir nakit akışı sağlamaktır. Yani sizin temettü ödemesi yapan hisseniz ekonomide kriz de çıksa, borsalar çökse de size yaptığı ödemelerle alım gücünüzü garanti bir şekilde korumanıza yardımcı olacaktır. Bunun dışında temettü yatırımcılığında temettü verimi dediğimiz bir metrik vardır ve bu verimde size bir şirkete yapacağınız yatırımın bir yıllık süre içerisinde yüzde kaçını bir ödeme olarak alabileceğinizi gösteren bir metriktir. Yüksek bir temettü verimi daha yüksek bir temettü gelirine işaret eder. Ancak her çok yüksek temettü verimine sahip şirketlere yatırım yapmak da temettülerin sürekliliği bakımından akılcı olmayacaktır. Temettü yatırımcılığının en büyük avantajı yatırımcılara borsadaki kötü günlerde bile düzenli bir gelir kaynağı sunabilmesidir. Özellikle emekliler veya düzenli gelir arayan yatırımcılar için temettü yatırımcılığı idealdir. Çünkü temettüler piyasa performansından bağımsız olarak ödenir. Bunun dışında temettü ödeyen hisse senetleri genellikle kendini yıllar içinde yatırımcılarına kanıtlayabilmiş büyük ve daha istikrarlı şirketlerdir. Ve bu da özellikle borsadaki oynaklıktan korkan ve fiyatların her gün inip çıkmasından çekinen birazcık daha muhafazakar yatırımcılar için iyi bir seçenek olacaktır. Buna ek olarak temettü yatırımcılığında İngilizce'de D R I P adını verdiğimiz temettüleri yeniden yatırma planları, şirketlerin nakit olarak ödediği temettülerin otomatik olarak ek hisse senedi alarak ödenmesine ayarlanarak portföyünüzü çok hızlı bir şekilde faizin faizi prensibiyle bileşik getiri sunarak değerini arttırabilir. Son olarak temettü yatırımcılığının en büyük avantajlarından biri de yatırımcılarını enflasyondan korumasıdır. Özellikle ülkemiz gibi yüksek enflasyonla savaşan ekonomilerde zaman içinde temettülerini arttıran şirketler sundukları geliri de reel olarak arttırarak yatırımcılarını enflasyona karşı koruyabilir. Mesela enflasyon yüzde on seviyesindeyse yüzde on seviyesinde temettüsünü artıran bir hisseniz alım gücünüzü otomatik olarak korumuş olacaktır. Tüm bunlar şimdilik kulağa oldukça hoş geliyor. Ancak gelin objektif bir şekilde temettü yatırımcılığının dezavantajlarına da bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle temettü yatırımcılığı büyüme yatırımcılığına oranla hisse fiyatlarına baktığımızda sınırlı bir büyüme potansiyeli sunmaktadır. Temettü hisseleri karlarını şirketin içinde tutup şirketin operasyonlarını daha da büyütmek yerine yatırımcılarına dağıttıkları için büyüme hisse senetleri kadar hızlı bir şekilde değer kazanmazlar. Buna ek olarak temettü ödemeleri şirketlerin ödemekle zorunlu oldukları veya herhangi bir kontratla yükümlülükleri olan bir ödeme değildir. Ve ekonomik durgunluk dönemlerinde şirketler temettülerini azaltabilir veya tamamen durdurabilirler. Bu her ne kadar kaliteli temettü şirketlerinin başına çok fazla gelmese de hayatını temettü ödemeleriyle geçirmek zorunda kalabilecek yatırımcılar için nakit akışlarını ve aylık gelirlerini olumsuz yönde etkileyebilir. Şimdi hem artılarını hem eksilerini konuştuğumuza göre temettü yatırımcılığının hangi tür yatırımcılar için daha uygun olabileceğini konuşalım. Arkadaşlar eğer bu videoyu izlerken ben borsada ne olursa olsun hisse portföyümden para kazanmak istiyorum. Yatırımlarımın ekmeğini hisselerimi satmak zorunda kalmadan da yiyebilmek istiyorum.
Çok fazla risk alamıyorum. Benim için öncelik istikrarlı nakit akışı ve fiyatlarda stabil bir ilerleme ve değerinin altında işlem gören ancak tutarlı ödemelerle bana para kazandırabilecek hisseler benim için kulağa daha cazip geliyor diyorsanız izlemeniz gereken yatırım stratejisi temettü yatırımcılığıdır. Temettü yatırımcılığının artıları, eksileri ve hangi finansal amaca sahip olan yatırımcılar için daha uygun olabileceğini konuştuğumuza göre sırada büyüme yatırımı üzerine konuşmak var. Ancak bundan önce iki yüzden fazla kripto para birimini, Borsa İstanbul ve yakında uluslararası hisse senetlerini de satın alabileceğiniz, yani tüm yatırım portföyünüzü tek bir çatı altında toplayabileceğiniz yatırım platformu Ortak'la siz de yatırımcılık maceranıza başlayabilirsiniz. Sermaye Piyasası Kurulu güvencesiyle rahatlıkla hisse alıp satabileceğiniz bu yatırım platformu, piyasaya göre çok düşük bir komisyonla yüzlerce hisseye yatırım yapmanıza yardımcı olmasının yanı sıra Türkiye'nin ilk sosyal yatırım uygulaması olan Ortak'ta kripto para birimlerine yatırım yaparken profil yayında olan kullanıcıların portföylerini ve getiri oranlarını da şeffaf bir şekilde inceleyebilir ve tek tuşla onların portföylerine yatırım yapabilirsiniz. Ülkemizin önde gelen internet kuruluşlarından Blue T V'nin kurucusu Aydın Doğan Yalçındağ'ın kurduğu bu yatırım platformu içerisinde tüm yatırımlarınızı aynı çatı altında yönetebileceğiniz bir platform sunuyor. Benim de şahsen kullandığım yatırım platformu Ortak, güçlü teknolojik altyapısıyla üst düzey güvenlikte bir yatırım, haftanın yedi günü Türk lirası ve kripto paralarınızı yatırıp çekebileceğiniz bir hizmet ve yedi yirmi dört bir destek hattıyla oldukça memnun olduğum ve tüm yatırımcılara önerdiğim bir platformdur. Hisse senetleri, kripto ve günlük getiri yatırımlarını tek bir çatı altında toplayabileceğiniz Ortak'ın kullanıcı dostu platformunu indirmek için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayıp hemen telefonunuza indirebilirsiniz. İngilizce'de Growth Investing adını verdiğimiz büyüme yatırımcılığı en temelde hisse fiyatının artmasına yönelik yapılan yatırımcılığa verilen addır ve bu stratejiyi izleyen yatırımcılar gelirlerini, kazançlarını ve pazar payını arttırma potansiyeline sahip şirketlere odaklanır. Mesela temettü yatırımcılığında şirketin düzenli temettü ödeme geçmişi varsa o şirketin içinde bulunduğu pazar payını daha da arttırmasına çok da fazla öncelik verilmez. Buna ek olarak büyüme yatırımcılığı adı üstünde gelecekte daha da büyüyebilecek ve hayatımızda yaygınlaşması beklenen sektörlere odaklanır ve bunlar da genellikle teknoloji, biyoteknoloji ve yenilenebilir enerji gibi hızla büyüyen sektörlerdir. Başka bir örnek verirsek temettü yatırımcıları genellikle ileride daha da büyüyebilecek sektörlerden çok şu an günümüzde zaten şimdiden çok fazla para kazanabilen ve güçlü sektörlere yönelip birazcık daha geçmiş performansının güvencesini veren şirketlere yatırım yapar. Büyüme yatırımcılığında ise geçmiş değil, gelecek potansiyeli ön plandadır ki bu da bu stratejiyi birazcık daha riskli bir hale getirir. Büyüme yatırımcılığının en büyük avantajı hisse fiyatlarının artması üzerine yatırım yapıldığı için yüksek bir getiri potansiyeline sahip olmasıdır.
Büyüme hisseleri güçlü ekonomik dönemlerde genel piyasanın ve temettü ödeyen oturmuş şirketlerin çok daha üzerinde bir performans gösterebilir ve bu da yatırımcılarına önemli bir derecede kazançlar sağlayabilir. Buna ek olarak büyüme hisseleri sektörlerinde yenilikçi çözümler sunarak yapay zeka gibi, mikroçipler gibi dünyayı değiştirebilecek, dönüşüm yaratabilen iş modellerine sahip oldukları için bu şirketlerin buluşları sonucunda da kısa vadelerde çok daha hızlı bir şekilde değer artışı yaşayabilecek yeniliği ön plana koyan şirketlerdir. Temettü hisseleri genellikle bunun aksine inovasyon ve Ar Ge'ye para harcamaktan çok stabil para kazanmayı ve parayı da yatırımcılarıyla paylaşmayı ön plana koymaktadır. Büyüme yatırımcılığının temettü yatırımcılığına oranla en büyük avantajlarından biri de uzun vadede bir servet oluşturabilme yeteneğidir. Çünkü büyüme hisseleri temettü hisselerinin aksine uzun vadede faizin faizi prensibine dayanan bileşik getiriyle parabolik bir şekilde değer artışı gösterebilir. Temettü hisseleri de uzun vadede bileşik getiriyle hızlı bir şekilde değer artışı yaşayabilir. Ancak siz eğer hisselerinizden ödenen temettüleri günlük ihtiyaçlarınız için harcayıp portföyünüze yüksek yatırımlar haline geri yatırmıyorsanız aynı zaman dilimlerine baktığımızda büyüme hisseleri size daha yüksek bir getiri sunacaktır. Şimdi böyle konuştuğumuzda da büyüme yatırımcılığı birçoğunuz için doğru yol olarak duyulmuş olabilir. Ancak hep beraber gelin büyüme yatırımcılığının dezavantajlarını da konuşalım. Arkadaşlar her şeyden önce kulağa ne kadar hoş gelse de büyüme hisseleri temettü hisselerine oranla çok daha yüksek bir oynaklığa sahiptir. Özellikle ekonomik yavaşlama dönemlerinde veya faiz oranlarının yükseldiği dönemlerde büyüme hisseleri çok büyük bir oynaklıkla portföyünüzde fiyat dalgalanması yaşamanıza neden olabilir. Ki bu da borsadaki düşüşlerden korkan bir yatırımcıysanız sizin için iyi bir senaryo olmayacaktır. Bunun dışında büyüme yatırımcılığı adı üzerinde hisse fiyatını büyümeye yoğunlaştığı için ve kazançlarını hissedarlarına dağıtmak yerine şirketi büyütmek için yeniden şirkete yatırdığı için yatırımcılarına herhangi bir stabil nakit akışı da sağlamamaktadır. Büyüme yatırımcılığının bir başka dezavantajı da çok korkunç derecede yüksek değerlemelere ulaşabilmeleridir. Büyüme hisseleri dünya üzerindeki yatırımcıların heyecanı ve hisselerden beklentileri ışığında aşırı fiyatlarda değerlenebilir ve bu beklentiler karşılanmadığında da bu hisselerde düşüşler yaşanabilir. Ki bu da borsada para kaybetmekten korkabilecek hiçbir yatırımcı için mantıklı bir strateji olmayacaktır. Son olarak büyüme yatırımcılığı ekonomideki gelişmelerden temettü hisselerine oranla daha fazla etkilenmektedir. Özellikle ekonomik durgunluk dönemlerinde veya faiz oranları yükseldiğinde büyüme hisseleri genellikle temettü hisselerine oranla daha düşük bir performans gösterir. Şimdi hem artılarını hem eksilerini konuştuğumuza göre gelin büyüme yatırımcılığının hangi tür yatırımcılar için daha uygun olabileceğini konuşalım. Arkadaşlar eğer bu videoyu izlerken benim yaşım daha genç, piyasa dalgalanmalarından etkilenmemek ve bileşik getirilerden faydalanmak için daha önümde kocaman yıllarım var. Benim risk toleransım yüksek. Kısa vadelerde yaşanabilecek fiyat düşüşlerini umursamıyorum. Uzun vadeciyim ve beni kendini kanıtlayabilmiş stabil sektörler yerine Gelecekte dünyayı değiştirebilme potansiyeline sahip heyecan verici teknolojilere yatırım yapmak daha fazla heyecanlandırıyor diyorsanız izlemeniz gereken yatırım stratejisi büyüme yatırımcılığıdır. Ben videonun başında da belirttiğim gibi Kasım iki bin yirmi birden beri tamamen bir temettü yatırımcısıydım. Ancak yılın sonuna doğru artık birazcık daha endeks fonu bazlı yatırımlara yönelerek büyüme yatırımcılığını da portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Yani portföyümdeki Johnson and Johnson, Procter and Gamble veya Coca-Cola gibi temettülerinin tüm dünyadaki yatırımcılar tarafından takip edilen şirketlere ek olarak Microsoft, Amazon veya Nvidia gibi büyük teknoloji firmalarını da ekleyeceğim. Sonuç olarak kanalda hep söylediğim gibi en iyi yatırım stratejisi kişisel finansal hedeflerinize, yatırım sürenize ve risk toleransınıza bağlıdır. Stratejinizi düzenli olarak yeniden değerlendirip ve yaşam evrenize ve borsa fiyatlamalarına göre portföyünüzdeki hisselerin ağırlığını ayarlayarak uzun vadede borsada para kazanamamanız imkansızdır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yatırım platformundaki geniş hisse portföyü ve kullanıcı dostu arayüzünü mutlaka denemeniz gerektiğine inandığım ortağın indirme linkini aşağıdaki kısımdaki açıklamada bırakıyorum. Ve şimdiden hepinize videoya ve kanala gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.